Başlayayım.
Başla.
Ya. Nerede
Şak. Şu bir.
Kıkır.
Ay.
Biraz canım olsun değil mi?
Ne oldu? Sen küçük silahla deneyeceğim.
Hadi. Allah sikerim.
Küçük silahla deneyeceğim vurmayı.
Ne?
Bir şey yok.
Şey, ya. Hareket etme. Aa.
Woo! 13-10. Devam ki.
Kaç?
13-10.
Bir
Dur etme.
şey olmaz.
Ne olmaz. Bak gene o taktik. Öyle vurmak çok kolay. He?
Oğlum ben buradan vururum ya. Yanına geliyorum.
Gelme.
Geleyim geleyim. Ya.
Niye geliyorsun?
Ortada tava. Ortada tava.
Ama sen şarkı söylemiyorsun.
Dur dur. Hayır hayır, ortada tava savaşı yapak mı?
Ne oldu? Zoruna mı düştü?
Yok.
Ortada savaş yapalım ya. He? Buradan almayı deneyeyim mi seni?
Umarım alamazsın.
Küçücük bir alan. Alan alan. Küçük bir alan ha. Ölürüm burada da artık. Öldürdüm ben. Yazıklar olsun Egeciğim. Küçücük bir yerden öldün lan.
Aa, dürbün değiştirdim. Ben de diyorum niye böyle?
Dur sen de. Değiştir hadi bakalım. Ben de mermimi yenileyim. Hoppa.
Ya kaçsın?
Kaçım güzel soru 12.
Bana göre değil. Dur şimdi. Buradan böyle gidip. Dur. Ya. Olmadı. Allah. Allah kahretsin.
Elmedet mi? Çeken gorazana kızılmayı. Hani sana barı. Şak dedemedim. Oha senin bir sayın kaldı.
Al onu için.
Ama izin vermeyeceğim.
Ver lan yüzünü zındık.
Ama belki alabilirsin şansın varsa. Helal lan.
Yeah.
Helal.
Hayatımda ilk defa arası yanmış.
İlk defa.
Tarih değil. Şimdi ne?
Şimdi ne güzel bir soru. Bilmiyorum. Bakayım haritalara. Güney'le en son Veysel çaktık ama bu çocuk oyundadır. Aynı. Almedet mi?
<laughs> Bu ne?
Çaka.
Elime. Çaken zalim. Nani arası.
Çıktık.
Tamam.
<laughs> Öldüm. Sen karşıdansın değil mi? Yok, ay aynı takımdayız. O zaman Ege'ye bir şov yapma zamanı. Oh my goodness.
Bu ne silahları?
Oh my goodness. Biliyor musun? Oh my goodness.
O X8.
Oo, ne diyorsun? X8.
Seviyor. Ne oldu?
Rakibim misin? Aynı takımdayız. Hadi Ege sen burada kal, ben gideyim.
Ya! Arabamı
Willy Willy Willy. Yiyorsa patlat lan.
Aslında ben de gittim çoktan.
Yo ben geldim.
Ben çoktan geldim. Lan. <laughs> Nerede lan?
<laughs>
Ben aşağı gittim.
Oğlum bir dur lan.
Tamam. Allah.
Gelsene.
Bir şey olmaz biz. Yürüyerek devam ederiz de düşmanlar nerede? Araba bomba mı attı?
Yok lan. Sis.
Bomba ne lan?
Şiş bombası.
Aynen. Arap bence arabanın <laughs>
Al sana şiş bombası. Al sana şiş. Lastikleri patladı lan hep. Durayım. Hele buraya. O sana bu. O sana. O sana. O sana. <laughs> Oğlum arabaya hiçbir şey olmuyor bana da. Yanıyor Ege, yanıyor. <laughs> Yanıyor.
Aa, kara gitti.
Ay ben de yanıyorum. Ananı satayım. Aa. <laughs> Sen de öleceksin şimdi Ege.
Şıllık geber.
Sen de. Hadi Ege şeylerle birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz. Rakibimiz yok ama sen benim rakibimsin.
Ha rakip de yok.
Evet.
Nasıl harita lan bu?
Tezgah lan bu.
Ama dur senin de beni bir silah ne öldürebilirsin?
Hadi 3, 2, 1, başladı.
Oğlum bende eşya yok.
Tavayla dal.
Yürü silahla dalarım.
Tamam da olur.
Birbirimizi vurabiliyor muyuz?
Evet. Ama
Senin canın gider mi?
Gider tabii. Ananı satayım. <laughs>
Dur lan senin canın gidiyor mu zaman?
Vurma, vurma, öleceğim yoksa. O zaman kendini öldür. Zamanında ölecektin. İyi al işte. Şimdi nasıl öldüreceğiz birbirimizi?
Bekle bir. Bekle bir lan Mevlana gibi. Canın gitmiyor.
Gel kendini öldür ya. Oy. Alan dışına çık, alan dışına. Alan dışına da çıkılmıyor. Allah seni kahretsin.
Allah senin ananı bir kaydı.
Ben ne yaptım?
Sen ne yapıyorsun? Sende ne var?
Ha gerizekalı.
Dur. Bekle tava.
Zamanında kendini öldürseydin.
Tava can götürüyor mu? Bekle.
Evet ama yok. Hasan ana. Nah götür.
Yo az önce gitti. Bekle dur fırlatacağım. Dur tava fırlatacağım.
Niye? O.
Canım gitti mi? Gitti.
Tamam mı ver? <laughs> Arabaya binip kaçıyor herhalde.
Yo.
Yalancı ya.
Ezebiliyor musun seni?
Yürü git. Ama bak valla tava tarama. Ana tavası hiç görmemiş. Çakal. See you. Nasıl anne? Alayım mı seni?
Aa bak bir şey buldum. Aa! Arabanın içinde kalsak ve arabayı patlatsak ölürüz.
Gerizekalı bomba var mı?
Tava. Tavayla vur abi.
Aa evet gel lan silahlarla patlatak.
Vur.
Sen de sonra beni öldüreceksin he.
Dur ben biraz şey. Bilmiyorum.
Bin arabaya hemen.
Bilinmiyor. Ha.
Patladın tamam. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Dur arabayı güzel daha patlatayım. Oh şöyle. Canım torun. Bu benim arabamdı.
Başka araba var mı?
Ne bileyim oğlum. Arabayı iyice yaktım lan.
Ben de bu
Ölümü bekle. Hep ön taraflara sıktık. Biraz daha arkalara sıktık.
Bana sık.
Dur sen öyle dur, öyle dur, öyle dur.
Arap var.
Tamam dur.
Evet.
Ya oğlum. Dur. <laughs> Gördün?
Ne yaptın?
Bak şimdi bir daha atacağım.
<laughs>
<laughs> Bir de tam isabet attım.
Ya başka bir tane daha araba vardı. O nerede? Aa, o patlamıştı doğru.
Yok lan. Arkada duruyor.
Ben sana muhtemelen kendim o yangın şeyini atacağım. Yani ikimizi atacağız ortada. Foşur foşur hem de. Benden az kaldı.
Bakayım. Karşıdaki araba duruyor.
Oğlum biz ona bomba attım ya altına.
Yo, patlamamış. Zaten sen beni öldüreceksin. Heh, şimdi sen gel beni öldür.
Yok. Dur bakayım.
Beni öldür. Şimdi gel bu arabaya beni öldür.
Geliyorum.
Gel bu araba.
Sen yanıma doğru gidiyor gelmiyorsun.
Bu arabada beni patlat şimdi.
Sen niye benim yanıma doğru gelmiyorsun?
Gerizekalı benim bomba falan mı var?
Dur tamam, geri kalanı sende. Şimdi bin geri kalanı bende.
Binilmiyor. Heh tamam. Patladım. Vur arabaya hala. Vur vur vur. Vur arabaya. Sık arabaya. Oy.
Aa buldum, ortaya şu ateşten atalım. İkimiz de ölelim.
Tamam. Gir hemen içine sen de. Ben de gireyim. Tamamdır, öldük.
Dur ben karşıya gidiyorum.
Hadi git. Defol. Defol. 3, 2, 3, 2, 1, go.
Dur lan.
Başladı. Hemen hücuma kalktım.
Silah var mı?
Yok.
Tamam.
Ananı kendime yanınca. Bomba at, bomba, bomba, bomba. Hepsini harcama ha. Sonra gebereceğiz.
Ana.
Sen bilerek bundan atıyorsun değil mi?
Tövbe. Yanıyorum.
Yan yan.
Virajda.
Dur lan Ege, bir tane daha ateş yak. Ölelim.
Bitti.
Ha, çatıda çatı yanıyor, hemen gidelim.
Ne oldu ki?
Gerizekalı. Bir daha diyor ya.
Eşya bitti.
Var mısın çocuk?
Niye?
Ya inşallah gitmemiştir ya.
Gitmiştir.
İnşallah gitmemiştir ya.
Salak mı? Dur lan. Dur. Dur.
Gitmiş. Ne yapacağız? Gitmiş gitmiş.
Dur seni bombayla patlatacağım gel. Dur bekle, bombayla ikimiz de birbirimizi patlatacağız.
Dur, elimde bomba patlasın.
Tamam ben ölüyorum şu an. Öldür beni.
Ben de öldüm.
Tamam şimdi sen gel beni bombayla öldür. Benim lan gerizekalı.
<laughs> Bomban var mı?
Yok.
Kafanı ya.
Ben sana atmıştım. Hadi gel gidelim.
Uzaklara gidelim. Dur, çantamdan bomba bırakacağım.
Sana. Ya zamanında niye atmıyorsun? Hadi uçayalım. <laughs>
Bak tümünü bıraktım oğlum.
Nereye?
Yere.
Dur gideyim alayım. <laughs> Kendimizi öldürelim.
Bence de git al. Benim yanımda dur ve elinde bomba olsun. Al sana bombayı. Bak geldim.
Bir tane mi var?
Elinde dursun. Sakın yere atma, elinde patlasın.
Sen de yere. Tamam dur bekle şimdi, dur bekle kanka.
Dur yanına doğru git.
Dur kanka.
Elinde atma. Yanında kalman lazım. Sakın atma. Hadi uç.
Oğlum.
Ben öldüm.
Ben de öldüm. Hadi ben karşıya gidiyorum. 2-1 bitti. Victory.
Çünkü kimse yoktu. Karı anın.
Şaktadan ducks. Şaks.
Şimdi ne yapacağız?
Bu oyun yoktu, o yüzden başka mod.